Devrimin D'si, Habib Hamza Erdem. Devrimin D'si. Her ne kadar sonunda getirip Türkiye'deki güncel gelişmelerle ilişkisini kurmaya çalışıyorsam da, yazılarımda hep Fransız devrimine gönderme yaptığım için eleştirenler olabilir. Ancak yine, belki de son kez, Fransız devriminin başlangıç ve işleyişine ilişkin bir örnek vermek istiyorum. Ki, Adalet ve Kalkınma Partisi denilen, ülke ve devlet düşmanı örgütlenmenin, kuruluşundan itibaren ama daha çok tam iktidar olduğu yani Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı seçildiği tarihten sonraki gemi azıya alması, şöyle dursun, giderek tam bir ülkeye çökme ve devleti azılı bir mafya örgütü haline çevirmesiyle, aklı başında bir karşılaştırma yapabilelim. Fransız devrimi günlerinde hani soylular, kilise mensupları ve Tiers-Etats gibi üç grup, ordre olduğunu ve ilk iki grubun ülke nüfusunun yüzde üç bini üçüncü grubun ise nüfusun yüzde doksan yedisini oluşturduğunu söylemiştik. Ancak yeni bir anayasa yapmak üzere toplanan temsilcilerin, anayasa yapımı bitmeden dağılmama yemini edenleri, Serment de Jeu de Paume arasında, örnek olsun soylulardan Marius de Lafayette ve Comte de Mirabeau ile kiliseden Abbe Sieyès gibi kimi, yurtsever, temsilciler ve Robespierre, Marat, Saint-August, Danton, Desmoulins gibi Tiers-Etats temsilcileri yer almaktaydılar. Bu belli başlı önderler diyelim, tam anlamıyla zamanın ruhunu temsil eden Rousseau, Montesquieu, Voltaire, Diderot gibi düşünürlerin, bugün bile değerini yitirmeyen görüş ve düşüncelerini paylaşmaktaydılar. Öte yandan, ta başından bu yana gelenek olarak sürdürülen ve halkın istek ve şikayetlerini yazdıkları bir şikayet ve istek defterleri, Cahiers de Doléances, Demandes et Représentations vardı. Ki devrime gelinceye değin sayısı ülke genelinde altmış bini bulmuştu. Yani temsilcilerin salt zamanın ruhunu yansıtan, görüş ve düşüncelerinin yanı sıra, halkın genelinin istek, şikayet ve temsilci sorunlarıyla ilgili altmış bin somut tespit yapılmış bulunuyordu. Ve ne zaman ki artık yeter diye halk ayaklanıp şatolara baskın yapınca, yine kimi aklıcevvelin sandıkları ve yalana sarıldıkları gibi, zenginlerin mallarını talan etmek için değil ama orada saklı belgelere göre onların ne kadar vergi vermek zorunda olup da vermediklerini görüp göstermek için baskın yapmışlardı. Şimdi Türkiye'ye dönebiliriz. Eğer Büyük Türk Devrimi ile bir karşılaştırma yapacak olursak, öncelikle Türk Devriminin emperyalizmin doğrudan saldırısı karşısında bir ülke savunması ve bağımsızlık savaşı olmasıyla, İngiliz, Fransız, Amerikan ya da herhangi bir ülke devrimiyle hiçbir ilişkisi olmadığı gibi dünya genelinde bir ilk olduğunun altı çizilmelidir. Ancak savaş sonrasındaki devrimlerin çok büyük ölçüde aydınlanma düşüncesi ve Fransız devriminin getirdikleriyle doğrudan bir ilişkisi olduğunu belirtelim.
Ne var ki, günümüz Türkiye'sinde olası ve olanaklı bir güncel devrim için, örnek olarak Kurtuluş Savaşı'mıza değil ama bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devriminden alınacak tonla ders var diyelim. Örnek olsun, Murat Ağırel, Timur Soykan, Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu, Namık Koçak, Şule Aydın ve B benzeri onlarca gazetecinin dosyalarıyla birlikte gündeme getirdikleri tüm kayırma ve yolsuzluklar, Fransız devrimi sırasında toplanan altmış bin şikayet defterinden geri kalmadığı gibi, o günkü yolsuzlukların tam altmış bin katıdır diyebiliriz. Sadece şu son Dilan Polat dosyası bile, Zarrab olayı ve ilgili bakanlar dosyası, Zindaşti olayı ve Burhan Kuzu dosyası, Sezgin Baran Korkmaz olayı ve Süleyman Soylu dosyaları sözde mahkemeler ve alçak ve namussuz savcı ve yargıçlar tarafından rafa kaldırılıp, neredeyse aklanmış olabilmektedir. Sözü uzatmadan bu alçak ve namussuz savcı ve yargıçların aklama kararlarının, adına ak diyen partiyle bulaşıklığını gösteren bir aklama olduğunun altını çizerim. Yineleyecek olursak, Türkiye'de son yirmi yılda yapılan yolsuzluk ve kayırma işlemlerinin dosya sayısı, Fransız devrimine yol açan altmış bin şikayet defterinin tam altmış bin katına ulaşmıştır. Yani Türkiye'deki olası ve olanaklı devrim için, Fransız devrimini hazırlayan koşulların tam altmış bin katı kadar somut gerekçe vardır. Ama ne Marquis de Lafayette gibi bir soylu, ne Abbe Sieyès gibi bir din adamı ve ne de Robespierre gibi bir avukat vardır. Milletvekili seçilen avukat Can Atalay ise hapishanededir. Olur olmaz yerde İzmir Marşı'nı söylemek ya da Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye slogan atmak ancak ve sadece kendi kendini avutmak olup hiçbir şey yapmamak için bir bahane olmaktadır. Olanaksızı olanaklı yapan milletlerin yanında olasıyı olduramayan bir illet vardır desem hakaret mi etmiş olurum acaba?
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.